MC Tatlı Dünyası'ndan ıslak kurabiye tarifi. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ıslak kurabiye, diğer adıyla browni kurabiye tarifiyle geldik. Dilerseniz yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir kaba 1 adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 125 gram tereyağı veya margarin, 3 tepeleme yemek kaşığı kakao ekleyip malzemeleri iyice birbirine yedirelim. 3 su bardağı unu ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip karıştıralım. Artık hamurumuzu elimizle yoğurmaya başlayalım. 2-3 dakika yoğurduktan sonra kıvamını aldı. Sizler de bizim gibi kıvam alana kadar yoğurmaya devam edin. Yoğurduğumuz hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizle yuvarlayalım ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize dizelim. Bütün kurabiyelerime şekillerini verdim. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika pişirelim. O arada hemen şerbetini yapmaya başlayalım. 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı su, Ve birkaç damla limon ekleyelim ve şerbetimizi kaynatalım. Kaynayan şerbetin altını kısıp bir 10 dakika daha kaynatalım. Şerbetimizi ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Şerbetimizi derin bir kaba aktardık. Pişen kurabiyelerimizden birkaç tane şerbetimizin içine atalım ve önlü arkalı çevirerek 10-15 saniye bekletelim. Şerbetini çeken kurabiyelerimizi servis tabağına dizelim. Tamamını servis tabağına dizdikten sonra biz üzerine toz fıstık ve hindistan cevizi serptik. Sizler de dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.